Evet arkadaşlar, konumuz dünyanın günlük hareketi ve sonuçları. Arkadaşlar bir gün, yani dünyanın kendi etrafı, etrafındaki bir turu yirmi dört saatte tamamlanır ve dönüş yönü de batıdan doğuya doğrudur. Gelin bunun sonuçlarını beraber inceleyelim arkadaşlar. Evet, dünyanın dönüş yönüyle ne olur? Coğrafi yönler oluşur arkadaşlar. Dünyanın dönüş yönü batıdan doğuya doğru olduğu için biz Türkiye'de Iğdır'a doğu, İzmir'e de batı diyoruz. Eğer dönüş yönü ters olsaydı Türkiye'nin doğusu bu sefer İzmir olurdu arkadaşlar. Yine dönüş yönünden dolayı ne olur? Doğuda yerel saat ileri, batıda yerel saat geri olur arkadaşlar. Güneş sisteminde saat yönünde dönen tek gezegen Venüs'müş arkadaşlar. Bu da öyle bir genel kültür olsun arkadaşlar. Gece gündüz birbirini takip eder, günlük hareketin bir sonucu. Sonraki sonucu arkadaşlar, dünyanın güneşe bakan tarafı aydınlık iken diğer tarafı karanlıktır diye söylüyoruz. Yine güneş ışınlarının düşme açısı gün içinde değişir. Gün içinde değişmesinden dolayı sıcaklık değişir. Gölge boyları, gölge yönleri değişir arkadaşlar. Yine meltem rüzgarları da bu sebeple oluşur. Günlük sıcaklık farklarından dolayı deniz meltemi ve kara meltemleri oluşur arkadaşlar. Yine çöllerde fiziksel çözülme ve karaların iç kısımlarında fiziksel çözülme olur. Bunun fiziksel çözülme dediğimiz olay nedir? Gündüz sıcak, gece soğuk durumları, sürekli taşların ufalanması, parçalanmasıdır arkadaşlar. Yine bakın, güneş doğduğu zaman gölgemiz batıya, güneş batarken de gölgemiz doğuya düşer arkadaşlar. Yine gün içinde en kısa gölgeyi saat on ikide alırız. Dinamik basınç alanlar arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Ekvatorun üzerindeki soğuk hava kutuplara doğru ilerlerken dünyanın günlük hareketinden etkilenerek yavaşlar ve otuz derece enlemlerinde alçalmaya başlar arkadaşlar. Bunun yüzünden ne olur? Burası dinamik yüksek basınç sahası olur ve altmış derece enlemlerine doğru esen dinamik yüksek basınç alanındaki rüzgar kutuplardan gelen rüzgarla burada karşılaşır ve altmış derece enleminde dinamik alçak basınç alanı oluştururlar. Yani arkadaşlar otuz derece ve altmış derece enlemlerinde oluşan rüzgarlar dinamiktir ve günlük hareket yüzünden oluşur arkadaşlar. Sürekli rüzgarlar, dünyanın dönüş yönü batıdan doğuya arkadaşlar, rüzgarların da yönlerini saptırıyor. Yani kuzey yarımkürede rüzgarlar sağa, güney yarımkürede de sola sapmaktadır arkadaşlar. Yine çizgisel hız diye bir kavramımız var arkadaşlar. Dünyada çizgisel hızın en fazla olduğu yer ekvatordur. Ve ekvatordan kutuplara doğru çizgisel hız azalacaktır arkadaşlar. Bu yine dünyanın küresel şekliyle de ilgili bir durumdur arkadaşlar. Açısal hız durumu da iki meridyen ardışık iki meridyen arası zaman farkıdır arkadaşlar. Bu da dört dakikadır. Hiç değişmez arkadaşlar. Yine alacakaranlık süresi de kutuplara doğru uzar arkadaşlar. Bunu da ayrıyeten bilelim. Evet.
Dünyanın ekseni etrafındaki dönüş hızı insanların e, fark edeceği kadar uzun, fark edemeyeceği kadar uzun bir zaman dilimine bağlı olarak yavaş bir şekilde e, olsaydı veya dönüşü tamamen ortadan kalksaydı neler olurdu? Enteresan bir yorumunuza açık soru. Dünyada yer çekiminin Zonguldak, Mersin'deki yer çekiminin Zonguldak'tan az olması dünyanın geoid şekli. Senegal'deki çizgisel hız dünyanın şekli. Bitki örtüsünün ekvatordan kutuplara doğru kuşaklar oluşturması dünyanın küresel şekli arkadaşlar. Hakkari'de güneşin Aydın'dan daha önce doğması, yine bu da günlük hareketin yönü. Termik basınç kuşakları dünyanın şekli. Meltem rüzgarları günlük hareket. Güneyden esen rüzgarların Türkiye'de sıcaklığı artırması dünyanın şekli arkadaşlar. Alize rüzgarlarının <coughs> sapma yönleri değişmesi yine günlük hareket. Gölge boylarının gün içinde değişmesi, bu da günlük hareket arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ekvatorda alacakaranlık süresinin kısa olması da arkadaşlar yine günlük hareketle e, dünyanın şekliyle alakalı. Gün içinde gölge boyları dünyanın e, günlük hareketiydi arkadaşlar. Güneşin bir yerde doğudan doğup batıdan batması, güneşin karşısından geçme hızı iki katına çıksa bile, dünyanın güneşin etrafında hızlı dönsek bile değişmezdi arkadaşlar. Yerel saat doğuda her zaman daha ileri olurdu. Yaşanan bir günlük zaman hızı yine arkadaşlar değişirdi çünkü hızlı dönüyoruz. Her bir enlem derecesinin açısal hızı değişmezdi. Birer derece boylamlar arası yerel saat farkı değişirdi. Hızlı dönse belki iki meridyen arası iki dakika olurdu. Ya da çok yavaş dönse daha yavaş olurdu. Daha hızlı, daha yavaş. Sürekli rüzgarlar sağa veya sola sapması günlük hareketin yönü değişmediği müddetçe değişmez arkadaşlar. Bir noktada gün içinde gölge yönlerinin değişmesi yine aynı şekilde olurdu. Hiçbir şekilde farklılık göstermezdi. Evet. Arkadaşlar ne diyor? Yozgat'ta saat on iki ise daha doğuda yer alan Sivas'ta öğleni birazcık geçmiştir. Daha batıda yer alan Ankara'da halen daha öğlen olmamıştır. Çünkü doğuda yerel saat ileridir arkadaşlar. Evet, aşağıdakiler, aşağıdaki olgulardan hangisi diğer dördünün nedeni olarak gösterilebilir? Batıdaki bir yerin yerel saatinin doğudaki bir yerden daha geride olması. Bakalım arkadaşlar. Ee, tarih değiştirme çizgisinin doğusunda tarih batısından bir gün önde olması. Sanki bunlar hepsi günlük hareketin bir sonucu gibi. Hatta günlük hareketin dönüş yönüyle alakalıdır arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi dünyanın kendi etrafındaki dönmesinin sonuçlarından biri değildir? Yerel saat farkları oluşur mu arkadaşlar? Evet. Okyanus akıntılarında sapmalar olur mu? Olur. Ay ve güneş tutulmaları görülür mü arkadaşlar? Aynen. Güneş ışınlarının düşme açısı değişir mi? Gün içerisinde bakalım ay ve güneş tutulmaları. Pardon pardon. Ee, ay ve güneş tutulmaları günlük hareketle çok bir alakası olamaz arkadaşlar. Ayın hareketi, güneşin hareketi, hepsinin hareketi birleşecek ki etrafında dönerken bu şekilde olsun. Ay ve güneş tutulmasını bu duruma sokamıyoruz. Ee, hızlı bir şekilde e, yanlışla karıştırdık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen bir ölçme değerlendirme. Çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır mı? Evet. Dünyanın günlük hareketi batıdan doğuya doğru yirmi dört saate, yirmi dört saatte mi tamamlanır? Evet. Yine dünyanın şeklinden dolayı sıfır ve doksan derece enlemlerinde termik basınç kuşakları mı oluşur? Dünyanın aydınlık kısmı ile karanlık kısmını birbirinden ayıran kısma aydınlanma çizgisi ya da aydınlanma çemberi denir. otuz ve altmış derece enlemlerindeki dinamik basınç kuşakları dünyanın günlük hareketi sonunca, sonucunda oluşur. Arkadaşlar yine devam edelim doğru yanlış testlerimizde. Fiziksel çözülmenin oluşmasında günlük sıcaklık farkları etkili olmuş mudur? Evet, bir sıcak bir soğuk bu sebeple oluyor arkadaşlar. Doğru. Devam edelim. Dünyanın geoid şeklinden dolayı yer çekimi ekvatorda az, kutuplarda fazladır. Doğru mu? Doğru. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için batıdaki bir nokta doğudakine göre güneşi daha önce görür. Yanlış. Doğudaki bir nokta güneşi daha önce görür olacaktı. Açısal hız ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Arkadaşlar açısal hız ardışık iki meridyen arası zaman farkıdır. Dünyada ardışık iki meridyen arası zaman farkına biz dört dakika demiyor muyuz? O halde meridyenler arası zaman farkı hiçbir zaman değişmez. Yani açısal hız değişmez arkadaşlar. Günlük sıcaklık farklarına bağlı olarak meltem rüzgarları oluşur. Doğru arkadaşlar. Evet, bir iki soru da çözüp videomuzu bitirebiliriz. Yukarıdaki dünya haritasında numaralandırılan yerlerle ilgili hangisine kesinlikle ulaşılamaz? iki ve dörtte çizgisel hız eşittir. Bakalım ekvatora eşit uzaklıktalarsa eşittir arkadaşlar. Doğru. yirmi üç, yirmi üç bakın. üçte güneşin ufukta kalma süresi en kısadır. Arkadaşlar ekvatorda güneş hızlı doğar, hızlı batar. Kutuplara doğru güneşin doğma ve batma süreleri uzar arkadaşlar. Güneş daha yavaş doğar kutuplarda, daha yavaş batar. O halde en hızlı güneşin doğup en hızlı battığı yer üçtür. Doğru. Bir de kutup yıldızının görünüm açısı en büyüktür. Arkadaşlar kutup yıldızı kuzey yarımküredeki bir yerin enlem derecesini verir. Ne kadar büyük açıyla kutup yıldızını görüyorsan e, kutuplara, kuzey kutbuna diyelim daha yakınsın. O halde bir numara doğrudur arkadaşlar. Birden üçe gidildikçe yer çekimi azalır. Bakalım kutuplarda yer çekimi daha fazla değil miydi arkadaşlar? O halde ekvatora doğru yer çekimi azalır mı? Evet.
Noktaların dördünde de kalıcı kar aynıdır. Hayır, ekvatordan kutuplara doğru giderken kalıcı kar sınırı alçalır arkadaşlar. Buna bu şekilde diyemeyiz. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Rize, Trabzon, Muğla, Rize, Trabzon, Muğla, Antalya ve Zonguldak. Bu beş şehrin yıllık yağış miktarlarını fazladan aza doğru sıralayın sebepleriyle beraber arkadaşlar. Eğer doğru yaparsanız haftalık sınavınızı yüz olarak gireceğim. Bunu kimse çözemedi. Onu da bilin arkadaşlar.